Say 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 bakalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eti Canga'nın içerisinde kaç adet yer fıstığı var onu inceleyeceğiz. Ve önceki videoda kalan fıstıklar vardı. Bunlarla cangayı bir karışım yapacağız. Birbirine kaynattıracağız yani.
Fıstıkları çıkartıp.
Öncelikle cangayı eriteceğim şimdi. Şuradan bir tane. Şimdi bu kettle'da yapacağım ben. Ocakta da yapabilirsiniz. Kettle'a su dolduralım. Kettle'da daha hızlı ve daha kolay olacak.
Daha önce denedin mi sen bunu bu arada?
Bak şimdi sen benim ticari zekama bırak bu işi. Kettle'ı ocağa ekliyoruz. Sonra kettle'ı fişe takıp çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane kap aldık. Şimdi ben çikolata yanmasın diye kettle'ın suyunu kaynattık. Yanmasın diye direkt ocakta değil, kettle'ın üstünde buharda eriteceğim cangayı. Ve fıstıkları meydana çıkacak.
Bundan
Evet, cangamızı açıyoruz.
acaba kaç tane çıkacak?
Tencereyi ocağa ekliyorum. Canga da küçülmüş sanki ya. Şurada bir tane fıstığı var.
Bundan nasıl büyük değil miydi?
Kaç gram?
Biraz bunda var ya. Ağır fıstık var ya.
45 gram.
Yani fıstık üstüne konmuş çikolata sanki.
Şunu şöyle koyuyoruz. Şimdi cangamız eriyecek. Eriyecek, eriyecek. Şöyle bir tane kaşık aldım. Buharında bak gördüğün gibi nasıl hemen kaymaya başladı. Şöyle kettle'ı tekrar açarsak
Oo.
çikolata kokacak biraz sonra.
Nimete bu mu?
Neyse fıstıklar kırılmasın ama bak erimeye başladı. Evet arkadaşlar, cangayı erittik böyle sıcak suda yanmasın diye. Karamelli kısmı var, şuraya ayırdık. Şimdi fıstıklarını sayacağım. Bu fıstıklar yarım yarım ama en son 2 ile çarpıp birleştirir miyiz artık, ne yaparız bilmiyorum. 2 tane. 3, 4, şu kalsın şu yarım. 5, şu iki yarım, bir sayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, şunu da çekelim. 15, 16, şu ikisini bir sayalım. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, bayağı çıktı. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 yarım fıstık var.
18 tam fıstık var.
Yani 18 tane yer fıstığı koymuşlar içine. Küçücük. Kaç gram? 45 gram çikolatanın içine 18 tane fıstık koymuşlar. Helal olsun. Şimdi bu fıstıkları alıp biz bunu Antep fıstıklı bir cangaya çevireceğiz. Elimizden geldiğince şu kaplara koyup şu karamelini yatıracağım buraya. Hatta şöyle iki tanesini birleştireyim. Daha uzun bir kap bulamadık. Two paper, one cup. Şöyle düzlettireyim. Olduğu kadar artık.
Elimizdeki imkanla.
Elimizdeki imkanlarla.
Yamuk tabak.
Paha duymaz gibi eğer bize de sponsor olursanız biz de tabii daha fazlasını yapabiliriz. Karameli de dağılıyor. Bu tabak hala sıcak. Şöyle çikolatlı kısmından, karamelinden alacağım. Buraya yatıracağım.
Aslında şöyle, neyse altına şey koymayız. Şöyle aldım. Buraya yatırdım. Şimdi çikolatasından şöyle sıyıralım azıcık. Antep fıstıkları yapışsın diye. Şöyle. Fıstık istemiyorum. Belki fıstığa alerjisi olan psikomatik insanlar vardır. Yani fıstığa alerjim var, niye canga alıyorsun değil mi?
Değil mi?
Ama al yani, yap bundan, Antep fıstıklı yap.
Seninki de. Antep fıstığı fıstık değil mi?
Şöyle yapsak. Tabii imkansızlıklar içinde uğraştığımız için şöyle bol Antep fıstıklı.
Bu Antep fıstıklı. Bunun adını direkt şey mi alsak acaba?
Direkt Antep. Şunu da şöyle ters kapatıp kıstırırsak şöyle yanlarda.
Kıstırmalı Jumbo.
Canga.
Adını değiştirsek mi biz Antep fıstığı daha pahalıya üretsek koysak piyasaya?
Eğer canga üreticileri bu videoyu izliyorsa böyle bir psycho ürün yapabilirler. Şekli de benzedi.
Keşke şey yapsaydık bu arada.
Şimdi
18 tane çıktı ya tam. 18 tane tam koyup da.
yani o ne kadar nasıl bir şey olacak aynı sayıda falan.
Aynen.
Gerek yok. Biz Antep fıstığı bol Antepli tercih ediyoruz. Şöyle.
Çikolatası biraz
Çikolatası biraz burada kaldı. Bunu da zebil etmeyeceğiz, yiyeceğiz. Yani bizim fıstığa alerjimiz yok. Olanlar için böyle alternatif bir şey yaptık.
sosyal.
Şöyle. Bunu da buzdolabına koyacağız. Ondan sonra görüntüsünü sizlerle paylaşırız. Buzluğa atacağız bunu. İşte bir 5-10 dakikaya hallolur bu da.
Ama buna biraz daha sanki çikolata.
Çikolata, farklı çikolatalardan varsa evinizde atabilirsiniz. Bu direkt Antep oldu yani.
Bu biraz <laughs> direkt Antep üstüne çikolata koklatması gibi bir şey oldu.
<laughs> Antep fıstığı.
Belki biz buna bir onu söyleriz yaparsak.
Bir ufak müdahale yapabiliriz.
Üstüne bir çikolata eklemesi gibi yapalım. Çünkü açtığımızda çikolata gözükmeyecek. Yani Antep onları gizlemiş olacak. Çok zengin işi gibi gözükecek ve
Birazdan arkadaşlar evimizde çikolata vardı. Şu şekilde üstüne biraz daha ekleme yaptık. Çünkü burada erittiğimiz şeyin çikolatası kaldığı için fazladan. Buraya ekleme yaptık. Şimdi bunu buzdolabına ekliyorum. Ondan sonra geliyorum.
bence çok güzel olacak.
Şundan da yiyelim. Evet arkadaşlarım. Cangayı 15 dakika oldu buzdolabından çıkarttık. Şunu şöyle açtırıyorum. Bol fıstıklı, azıcık kağıdı şey olmuş, yapışmış buraya. <laughs> Of, mis gibi kokayım. <laughs> Güzel olmuş lan. Kağıdı azıcık şurada olmuş ama onu da yeriz, sıkıntı yok ya.
Ya, <laughs> yeriz, ne olacak?
Şunları şöyle kaydır. Evet arkadaşlar, Antep fıstıklı, mis gibi kokan çıtır çıtır cangamız hazır. Bunu da afiyetle yiyebiliriz.
Tadını test et.
Yapalım. Şöyle kıralım bakalım. Şöyle. Karamelini koyduk. Ellerimiz biraz leş oldu ama şöyle döndürerek karamelini almak istiyorum.
Her yeri Antep fıstıklı bu arada.
Bol fıstıklı yaptık arkadaşlar. Siz de istediğiniz yoğunlukta Antep fıstığını koyabilirsiniz. Şöyle. Ben bir...
Kameraman.
Çok iyi. Kameraman yapış.
Kameraman.
Çök.
Çök çöker.
Bu sefer görüşürüz. Afiyet olsun.